Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A Vice City serisine devam ediyoruz. Ee, on üçüncü görevdeyiz. Lakin e, on üçüncü görev başka bir video görevi olacaktı. Ee, bu şey Lanca'yı kurtarma görevi, lakin onu yaptık. Şimdi polis gene peşimize takıldı. Neden takıldı bilmiyorum. Ee, C'ye gidelim. C'ye gidiyoruz. Şuradan dönelim.
D, D, D.
C'ye gidiyoruz. D'ye sonra bakarız. C gene açılmış. C'ye gidelim aynen. Allah. Dönme işte, ters dönme. Lan in. Aa, patlayacak, kaçıyoruz. Buradan hemen C'ye uçuyoruz. Ee, uçuyoruz derken arabayla gidiyoruz. C'ye gidelim.
Bir
Sonra görevimize bir bakalım. Hemen.
yıldızımız oldu.
Videosu olabilir. Taylan görüyor orada herkes yıldızın ne olduğunu. Senin yüzünden arabayı kontrol edemiyorum. Benim yanıma yaklaşma be. Of, niye uzun yolu seçtin? Taylan lütfen yapma. Tamam mı? Lütfen.
Sen sen
Lan sussana Taylan. Evet, C görevinden hmm, oğlum polise ezdim galiba. Ah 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 ah. Ee, L A V M Alone yazmaya gerek yok. Göreve gidince polisler gidecek zaten galiba. Polisler geldi, koşuyoruz. Evet arkadaşlar. Çarptık. Uzun süredir görüşmüyorduk adamın. Evet. Görevimiz ne? Aa. Gidiyor. Bak gemi çıkıyor yola. Rapapam. Bakalım görev ne? Enter diyorum da olmuyor işte. Ne oluyor ya? Allah. Zoraf. Zor mu olacak görev? Aha. Ne oluyor?
Adamlar bizi gelmeye çalışıyor. Kaçıyoruz adamlar.
Aa, kaçıyor muyuz?
Mister Toy. Mister Toy.
Bunları mı öldüreceğiz?
Evet.
Neredeler?
Şuradalar. Sık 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 sık.
Allah.
Saldırıya uğrattılar.
Bunları koruyacağız.
Bizimkileri koruyacağız. Arkadaşlar deli bu olay.
Sus. Evet, çok deli bir olaya girdik. Taklacı tayfa. Ha, bu da patladı. Nerede var?
Arkası.
Sus. Evet.
Tamam.
Bunları da öldürelim.
Füze al, füze al eline. Hemen eline füze al.
Bu da patladı. Başka?
Arkaya bak.
Var.
Başka da yok. Görev bu muydu? İnşallah budur. Devamı gelmez. İnşallah. Kısa bir görev, hemen kısa bir görev videosu olarak ekleriz bunu da. Bakalım. Oho.
Yüzlü.
Bunları da mı öldüreceğiz?
Evet çünkü.
Tamam, hemen elime yüzlüğü alayım. Neredeler? Ha.
Abicim sen çık.
Bunları ön taraftakileri öldür diyor. Çabuk lan. Lan hadi.
De yaklaş yaklaş.
Şunları öldürelim, hadi bir yaklaş.
Yaklaş. Hadi hadi onu da patlat hadi onu. Bunları da patlat hadi hadi.
Bak orada küçük bir tane daha var.
Gördük. Şunlar da, şunlar da geliyor bize.
Allah, geldiler mi?
Gemi biniyor.
Neredeler?
Allah.
Neredeler ya? Lan.
Ne gemi atıyor.
Allah'ım ya, neredeler? Allah Allah. Öldürdük ya hepsini ya.
Atla atla arkadan atla.
Dur. Arkada biri mi ölmüş? Aa, buradan sıkıyorlar.
E, niye yüzle?
Dur, yüzlük alayım. Lan çekil önümden. Çekil lan. Lan sık.
Fransızlar tarafından
İşgal edildik mi ne diyor?
Tap.
Ee, başka nerede var?
Altayım.
Helikopterleri indir ve ha.
Ana şurada.
Nerede helikopterler?
Yüzle al elini. Elini.
yaklaşmalarına izin verme diyor.
Nerede işte helikopterler ya?
Geliyor arkadan gel. Ha.
Lan hadi sık. Allah. Tamam, son anda.
Yüzle al elini.
Taylan. Yaklaşsınlar biraz da.
Şunu da al elini.
Evet, onu da indirdik. Nerede taraftan geliyor? Şu an. Gelecek mi bir daha helikopter? Bu ne?
Yok bu bize geliyor bizim. Öldüreceğiz mi lan onu?
Nerede helikopter? Allah.
İndir diyor bu helikopteri.
Bunu da indirdik. Evet. Başka?
Geçiyoruz.
Köprüden geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Helikopter orada kaldı.
Ah uçtu helikopter.
Başarıyla tamamlandı mı? Ne oldu ya? Ha.
Nerede burada?
Ne oluyor? Evet arkadaşlar, başarıyla tamamladık bir görevimizi daha. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonra kaydetmeye gideceğim oyunumu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atarsanız seviniriz. Vice City'nin serisi devam edecek. Hoşçakalın.